Merhabalar efendim. Bugün sizlere fırında patatesli tavuk yapmak istiyorum. Malzemelerimiz: altı orta boy patates, az haşlanmış sekiz baget, iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, karabiber, tuz, bir çay bardağı zeytinyağı. Yemeğime başlamadan evvel fırınımı açıyorum. iki yüz iki yüz on dereceye getiriyorum. Şimdi patateslerimizi soymaya başlıyoruz. Derin bir kaba su koydum. Patateslerim kararmasın diye suda tutuyorum. Patateslerimizi soyduk. Şimdi onları yıkayacağım. Ben sulu olmasın diye böyle kuruluyorum. Patateslerimizi böyle ikiye ayırıp elma dilimi gibi üçe dörde ayırıyorum. Evet, patateslerimiz hazır. Şimdi salçamızın bir kısmını alıyorum. Bir kısmını tavuk için bıraktım. Zeytinyağımızın da aynı, aynı şekilde bir kısmını aldım. Bir kaşık karabiber. Ben diyorum ya, tuz çok az kullanıyorum. Bir çay kaşığı da tuz. Şimdi bunları bu şekilde patateslerin her tarafı yağlansın ve salçalı olsun diye bu şekilde onları böyle harmanlıyorum. Bakın, her tarafına eşit şekilde salçalar dağıldı. Evet. Şimdi bunları bunları iki yüz yirmi derecede yirmi dakika kızartmaya bırakıyorum. Sonra bagetleri alacağım. Fırınımızın en alt katındaki rafa koyuyorum. Ve yirmi dakika kızarmasını bekliyorum. Patateslerimiz fırında pişerken bagetlerimizi harmanlıyorum.
Ayırdığım salçayı bagetlerin üstüne alıyorum. Zeytinyağımızı, kalan zeytinyağımızı da üzerine ekliyorum. Bir kaşık karabiber, yarım çay kaşığı tuz. Çünkü daha evvelden patatesleri tuzlamıştım ya. Onun için fazla tuz kullanmayacağım. Evet, şimdi bagetleri bu şekilde harmanlıyorum. Hepsi aynı şekilde olsun diye böyle elimden, salça elimde. Bakın bu şekilde böyle salçayı sürüyorum üzerlerine. Şöyle şöyle harmanlıyorum. Patateslerimiz kıvama geldi, sarardı. Şimdi fırından alıyorum. Evet, şimdi bagetlerimizi bu şekilde böyle ortalarına diziyorum. Evet. Bagetlerimizi patateslerin arasına yerleştirdik, fırına sürüyorum. Şimdi yirmi dakika daha pişecek. Patatesli tavuğumuz pişti. Fırından alıyoruz. Patatesli tavuğumuz nar gibi kızardı. Afiyet olsun.